Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hasır iplerle supla yapacağız bu şekilde. Bunun için arkadaşlar şu şekilde ip kullanacağım. Bu formda bir ipten 3 tane 4 tane çok rahat bu şekilde supla çıkabiliyor. Hatta ben üçüncüyü yapacağım ve şu kadar ipim arttı. Ortalama 20 metre kullanıyorum arkadaşlar. İsterseniz bunu renkli kağıt iplerle de yapabilirsiniz bu şekilde. Hemen şunu nasıl hazırladığımı göstereyim. Bu şekilde bir tahta kullanarak yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde daha sağlam oluyor. İsterseniz kalın bir karton kağıt da kullanabilirsiniz. Kalın kartonun üzerine kürdanlar sabitleyip bu şekilde yapabilirsiniz. Ama ben evvela bu şekilde yuvarlak bir çizdim. Daha sonra çivileri bu şekilde yerleştirdik. Bu şekilde bir platform oluşturduk. Daha sağlam olması için bu şekilde yaptım arkadaşlar ve bir de tek parça tahta olmadığı için maalesef iki parça bu şekilde oldu. Ortalama 36-37 santim. Şu şekilde. Yapım aşamasında da şu şekilde tutkal kullanacağım arkadaşlar. Plastik şeffaf tutkal. Kaybolması lazım bunun. İçi beyaz gözüküyor ama kuruduktan sonra şeffaf bir renk alıyor. Yani gözükmüyor. Beyaz olması sizi yanıltmasın. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Evvela şu ipimi şu köşeden herhangi bir yerden şu şekilde bağlayacağım. Ve bu şekilde çivileri 2 2 atlayarak bu şekilde suplamızı oluşturacağız. Şimdi ilk sıramı bu şekilde yaptıktan sonra tamamen şöyle bir kere şu kenarlarda boşluk kalmaması için bir kere şu şekilde etrafından döneceğim. Döndükten sonra şimdi bu taraftan başlıyoruz. 2 2. Yine burada istediğiniz şekli de verebilirsiniz. İlla bu düzen üzerinden gitmek zorunda değil.
Dediğim gibi kalın bir karton üzerinde de deneyebilirsiniz kürdanlar batırıp ama bir tane yapıp bırakacak arkadaşlar için tavsiye edebilirim. Eğer böyle 4, 5, 6, 12 tane yapacak arkadaşlar bu şekilde sağlam bir forma elde etmeleri lazım. Bu sıramız da bu şekilde bitti. Şimdi arkadaşlar rastgele şöyle desen olması için dolandıracağım. Hatta biraz daha şöyle başlayayım. İsterseniz tekrar bu şekilde bu taraflara rastgele de dolanabilirsiniz. Birkaç sıra ama ben bunu yapmayacağım. Şu şekilde yeterli. Fazla uzun bir video olsun istemiyorum. Şimdi şu başladığım noktadan tekrar ipimi bağlayıp keseceğiz. Kalan ipimin bölümünden bunları daha sonra keseceğiz arkadaşlar. Tutkalımız tuttuğu zaman. Şimdilik dağılmasın diye bağlıyoruz.
Şu şekilde iyice çivimizin bu sert sivri bölümlerini kullanıyoruz arkadaşlar. Daha kolay çıkartabilmek için. Çünkü çivileri buradan çıkartmamız mümkün olmayacağı için. Şimdi arkadaşlar tutkal kullanma bölümünde isterseniz 20 metre bu ipinizden kesip 20-22 artık ne kadarlık bir şey istiyorsanız o şekilde. Şöyle buzdolabı poşetinizin içine tutkalı doldurup 20 metrelik ipinizi içine doldurup her yerine tutkal bulaştıktan sonra da bu şekilde dolayabilirsiniz. Ben şu şekilde yapıyorum. Kolay ve pratik yolunu olarak tutkalı bir poşetin üzerine döktüm. Herkesin evinde olan şu şekilde sünger kullanacağım. Bunu kestim ortadan. Süngerime bu şekilde bulaştırıp her yerine yedireceğiz. Aynı şekilde bu şekilde fırça da kullanabilirsiniz. Artık evinizde hangisi varsa. Dediğim gibi ipinizi herhangi bir şeyin içine boşaltıp tutkallayıp daha sonra da yapabilirsiniz. Bu şekilde tutkalı her bir bölüme güzelce yediriyoruz. Dediğim gibi beyaz olmasa sizi yanıltmasın. Şeffaf, tamamen kayboluyor.
Bu şekilde şimdi arkadaşlar donmasını bekleyeceğiz. Tutkalın donması çok uzun zaman alıyor arkadaşlar. Yani 5-6 saatlik bir süre zarfında gerçekleşebiliyor ki o zaman bile tam donmamış oluyor. Size tavsiyem akşamdan yapıp sabaha kadar kurumuş olması. 12 saatlik süre çok iyi gelecektir. Kuruduğu zaman tekrar göstereceğim nasıl olduğunu. Evet, suplamız bu şekilde. Tutkalları kurudu. Şimdi çıkartacağız. Ben bu şekilde bir bıçak yardımıyla çıkartıyorum. Bu zemine yapışacağı için tutkalla bu şekilde yavaş yavaş kaldırarak çıkartacağız. Bu şekilde yavaş yavaş çıkartıyoruz suplamızı. Suplamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Şu kenarlarında beyaz beyaz kaldı. Bunları elinizle çekip kopartabilirsiniz ya da kesebilirsiniz makas yardımıyla şu şekilde.
Bu şekilde arkadaşlar şu tam sert olanı, bu da yumuşak olanı, şu şekilde göstereyim. Bunu tek kat tutkal sürmüştüm arkadaşlar. Siz isterseniz birkaç kat daha sürebilirsiniz. Hatta o platformumuzdan çıkardıktan sonra ters çevirip tekrar tutkallayıp bırakabilirsiniz. Başka bir yerde kurumasını bekleyebilirsiniz. O zaman bu şekilde olacaktır. Süslemek isteyen arkadaşlar için de şu şekilde çiçekler var arkadaşlar. Bunları tuhafiyelerden yine temin edebilirsiniz. Bunları silikon tabancasıyla ya da tutkal yardımıyla tekrar buraya bu şekilde yapıştırıp kullanabilirsiniz. Süslemesi de bu kadar. Ayrıca şu şekilde bir ipten arkadaşlar, kaç gram olduğunu bilmiyorum. 3 tane supla çıktı ve hala da ipin devamı var. Bu şekilde sanırım 4. ve 5. de çıkacak. Bu şekilde. Yapım aşaması bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.